Yüce babamız, bitkin görünüyorsun.
Lafi, buna bir son verelim.
Çocuk kendi kaşındı.
Haklısın. Ve bunlar çocukça hareketler. Sen de öyle kabul et. Sen ve ben buna son verelim. Burada ve şimdi. Daha fazla kan dökülmesin.
Diplomasiyi çoktan geçtik yüce babamız. Ne için geldiyse alacak. Savaş ve ölüm.
Peki öyle olsun.